İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Dizinin intro müziğinin de yine Game of Thrones'un intro müziğinin olması içimdeki fangirl'ü kandırmaya yetiyor tabii ki. Ve bu yüzden çok heyecanlı bir şekilde bölüme başladım ama bu müzik bende Stark'ların dramını, kışın gelişini ve tabii ki Cersei'nin hain planlarını çağrıştırıyor. O yüzden en azından Targaryen'ların tema müziğiyle daha farklı bir mix yapabilirlerdi diye düşünüyorum. Neyse, bu hafta yine konuşacağımız çok şey olacak. Yine buradayım, yerimi aldım. O yüzden hazırsanız başlayalım. Dizinin intro kısmında kanla birlikte Targaryen soy ağacını takip ediyoruz. Kral Viserys'in odasında yaptığı Valyria maketinin üzerinde farklı semboller üzerine farklı Targaryen'ların kan bağıyla birleşmelerini, ayrılmalarını ve Valyria'nın kanla dolup yok olması gibi detaylar görüyoruz. Tüm soy ağacına başka bir videoda detaylı bir şekilde değineceğim. Bölüme sahildeki bir savaş alanında yengeçler tarafından canlı canlı yenilen insanlarla başladık. Burası Stepstones, yani Essos ve Westeros'u bölen Dar Deniz'in hemen altındaki basamak taşı adaları. Önceki bölümde Corlys, yengeç yemcisi lakaplı Craghas Drahar adlı bir adamın kıyılarda dehşet saçtığından bahsetmişti ve kral bu durumu pek ciddiye almamıştı. Çünkü basamak taşı adaları korsanlarıyla ünlü bir bölge ve yeni bir oluşumun bu bölgeyi korsanlardan arındırması işlerine gelmişti ama geçtiğimiz bölümün üzerinden yarım sene geçmiş ve görüyoruz ki özgür şehirlerin desteğini alan bu yeni oluşum Stepstones'u ele geçirmiş durumda ve bu sırada Corlys'in gemilerini ve adamlarını da katletmiş durumdalar. Zaten deniz yolunda neredeyse tüm ticaret gemileri bu adaların arasından geçmek zorunda oldukları için bu adaların hakimiyeti çok önemli stratejik konulara zemin hazırlıyor. Kral önlem olarak orta yolu bulmak adına özgür şehirlerden Pentos ve Volantis'e elçiler göndermiş ama Craghas ve filosuna destek veren asıl özgür şehirler Myr, Lys ve Tyrosh. Pentos mesela daha önce Tyrosh'la da sorun yaşamış bir yer. O yüzden ne kadar karışır bilemiyorum. Daha ilk dakikadayız ama şimdiden detaya indik bile. Game of Thrones'da aslında her bölüm çok çok büyük olaylar olmazdı biliyorsunuz. Ama etkili olaylar olurdu. Burada da yine öyle olacaktır. Ama her bölüm yavaş yavaş inşa ettikleri her şeyin sonucunu da alacağız. Özellikle her sezonun 9. bölümünde yıllarca aklımıza kazınan olaylar olduğunu unutmayalım.
These pirates are not the free cities.
Who do you think provides them with their ships and tender?
Bu sırada Daemon da altın pelerini muhafızlarını alıp Dragonstone'a yerleşmiş. Çünkü eskiden Dragonstone Targaryenların Westeros'taki ilk yerleşkeleriydi ve daha sonra da Demir Taht'taki kralın sıradaki varisine verdiği bir yer haline geldi. O yüzden şu an Dragonstone kalesi Prenses Rhaenyra'ya ait. Rhaenyra servis yapmayı bırakıp direkt olaya müdahale olmak istiyor ama prensesi oyalamak için Onu yeni kral muhafızını seçmek için gönderdiklerini görüyoruz. Oyalamak için diyorum çünkü kral muhafızının kim veya kimlerden olması gerektiğine dair bir fikirleri zaten var. Ama Rhaenyra onları dinlemeyip inat ederek kendi mantığına uyan kişiyi seçmek istiyor. Bu bölümde Rhaenyra'yı kralı, konseyi ve kimseyi dinlemeyen biri olarak gördük ve bu kızı kuralları iyi bilen ama kurallara uymayı seçmeyen biri olarak tanımak çok ilgi çekici. Kralın etrafındaki kişilerin olayları yöneten asıl kişiler olduklarını biliyoruz zaten ve Otto da bu isimlerden biri ve düşük gözleri ve soğukkanlı duruşuyla onu şimdilik kendi kızını krala sunan adam olarak görüyoruz. Bunu tarihte yer edinmek adına bir taktik olduğunu biliyorum ama yani mide bulandırıcı. Neyse, oraya geleceğiz zaten. Bu arada unutmadan Lord Kumandan Ryman'ın öldüğünü öğrendik. Kendisi sadece bir bölüm oynadı ama unutmadan bahsedelim istedim. Şimdi de onun yerine Sir Harold Westerling gelmiş. Westerling hanesi soyu ilk insanlara dayanan çok gururlu bir hane ama bu hane Lannister'lara bağlılık yemini eden bir hane. Yani detay vermek istedim. Rhaenyra'ya sunulan şövalyelerden biri Desmond Caron'dı. Caron hanesi kahramanlar çağından bugüne kadar gelen savaşçıları ve şarkıcılarıyla ünlü bir hane. Sonraki kişi de Raymond Mallister. Mallister hanesi de Demir Adalarına karşı kıyıları savunmaları ve miğferleriyle biliniyor. Bir de Otto, Crakehall hanesinden bahsetti ki bu hanede soyunun ilk insanlara dayandığını söylüyor ve iri yarı güçlü insanları da bunu onaylıyor. Ama Rhaenyra'nın seçtiği kişi Criston Cole oldu. Armalarındaki 10 kömür tanesiyle bilinen Cole hanesinden bilinen kişiler aslında Dondarrion hanesinin kahyalığını yapmakla biliniyorlar. Ama bu hanenin en ünlü ismi bu genç arkadaşımız olacak.
I choose Sir Criston Cole.
Kralın Valyria heykelinin detaylarını gördük. Güzel yapmış, tebrikler. Kralımız bize bir volkanın üzerine inşa edilen eski Valyria'nın sihirle dolu olduğunu ama büyünün kaynağının volkanın yakınlarında olduğunu söylüyor. Burası önemli çünkü kral kan büyücülerinden bahsediyor ve bu dizide hem kan büyüsünü hem de Targaryen geleneklerini daha fazla göreceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda şehrin planını da net bir şekilde görmüş olduk ve bu maketten yakında gelecek diziler veya geçmişi anlatacak bölümler için bir planlar olduğunu anlayabiliriz. Belli ki Valyria'nın nasıl görüneceğini tasarlamışlar bile. Yani sadece intro için bunu yaptıklarını düşünmüyorum. Bu arada House of the Dragon'un ikinci sezonu da onay almış durumda ve çekimlerine de yakında başlayacaklarını söylediler. Onu da araya sıkıştırmak istedim. Bu diziyi tahminen 4 sezon olarak tasarlamışlardı aslında ama biraz daha uzayabilir. Ya da çok zaman atlaması olursa kısalabilir ama çok sanmıyorum onu. Çünkü Ejderhaların Dansı yıllar boyunca sürecek bir savaş ve karakter gelişimini de ekleyince isterlerse 6 sezona kadar uzatabilirler. Game of Thrones'da tamamen arkasında durduğumuz Dany'nin bir anda keskin bir şekilde değiştiğini ve hızlıca diziyi bitirirken karakteri de harcadıklarını biliyoruz. O yüzden benzer şeylerden kaçınacaklardır tabii ki. Şu anda proje aşamasında olan 7 farklı Game of Thrones dizisi var arkadaşlar. Ve bunların hepsi George R. R. Martin'in danışmanlığında planlanıyor. George Game of Thrones'un son sezonuna hiç karışmamıştı biliyorsunuz ve neler olduğunu da görmüştük zaten. Bizi mutsuz etmişlerdi.
Ve izlediğimiz bu dizi hala Game of Thrones'un ne kadar popüler olup olmadığını da kanıtlamış oldu. Krala dönersek kendisi istemsizce Alicent'ın arkadaşlığından fazlaca etkilenip onun etkisi altına girmiş durumda. Çünkü bu kız güzel, çalışkan, akıllı ve ilgili olmayı bilen, nerede ne söylemesi gerektiği konusunda otokontrolü çok yüksek bir kız ve bu yaşlı adamla kurduğu yakınlık onun kendi parmaklarını yolmasına sebep olsa bile işlerin nereye doğru sürüklendiğini biliyoruz ve o da biliyor.
You do not mention our talks to Rhaenyra, do you?
Rhaenyra ve Alicent'ın arkadaşlığı da çok iyi görünüyor ama dikkat ederseniz Alicent prensese iyi gelecek şeyler söyleyip o ağlarken ona destek olsa da Alicent'ın nasıl olduğunu pek soran yok aslında. Alicent sürekli annesi hakkında konu açıyor ve ne kadar acı çektiğini aralarda söylüyor ama bunları sadece arkadaşına veya krala destek olmak için söylüyor gibi algılıyorlar. Aynı zamanda kralın evlenmesi için yapılan baskı da devam ediyor ve kralın kuzeninin kendi çocuğunu ona sunması ve bu kızın 12 yaşında küçücük bir kız olması korkunç bir şey. Yani dönemi ve dönemin getirdiklerini falan anlıyorum. Ya konu anlamamakla da ilgili değil. Sadece midem almıyor diyelim. Ama neyse ki kralın da midesi almıyor. Aslında kralın kızının arkadaşına karşı duyduğu bir ilgi yoktu mesela. Ama yavaş yavaş öyle olduysa da bu çocukla yaptığı yürüyüşten sonra Alicent kralın gözüne büyük görünmüştür tabii. Bu nasıl bir kıyas? Ayrıca bu çocuğa çok yüklü bir ödeme yapmışlardır umarım. Çünkü senaryo gereği bile olsa kurduğu bu cümlelerle aklına giren düşünceler korkunç olmalı. Kimse kusura bakmasın.
I would give you many children of pure Valyrian blood.
Yani oyuncu koçları bayağı dikkatli davranmışlardır diye düşünüyorum.
Do you know where Vhagar is now?
Küçük Lyna'nın da ejderhalara ne kadar ilgisi olduğunu gördük. Ve burada bahsettiği Vhagar şu an bilinen en büyük ejderha ve tabii ki de hem bu kız büyüdüğünde hem de bir gün Vhagar'ı gördüğümüzde ikisi de önemli olaylar olacaklardır. Bu sahnede bunun altyapısını yapmış oldu.
It bothers you, does it not?
Prenses Rhaenys kraliçe olamamışken en azından kızının kraliçe olmasının derdinde ve bir kadının asla tahtta oturmayacağına dair Rhaenyra'nın üzerine gidiyor ve bu kadın artık düzeni böyle kabul etmiş olsa da kendisinin de bir ejderha binicisi olduğunu ve bir kraliçe olacağına inandırılan bir zamanların korkusuz savaşçılarından biri olduğunu unutmamak gerek. Ve bu konuda ikisi birbirinden hiç farklı değil ve Rhaenyra'nın varis ilan edilmesinin konseye servis yapmaktan ileri gitmeyeceğini de biliyor. Önceki bölümde Rhaenyra'nın konseyde servis yapmasına takılmıştım ve bunun önemli bir rol olduğunu, orada işi öğrendiğini hatırlatanlara teşekkür ederim. Bazı detayları da unutuyor olabilirim tabii. Böyle güzeliz zaten, birbirimizi tamamladığımızda çok tatlı oluyor. Ama aslında öte yandan da demek istediğim,
They bent the knee to me and called me heir to the throne.
Do you remind your father's men of that as you carry their cups?
hayır tabii ki. Prensese servis yaptırıp onu görmezden gelip onun yerine bir varis bulana kadar sabredecekler. Bu işler böyle. Sonunda serseri Prens Daemon'a dönersek kendisi ejderha bakıcılarından bir ejderha yumurtası çalmış ve kralı 2 gün sonra Dragonstone'da gerçekleşecek düğününe davet ediyor. Daemon evli aslında ve istediği kişiyle evlenememiş biri olduğu için eski Valyria adetlerine göre davranıp kendine yeni bir eş almayı planlıyor ve bir gün doğacak çocuğunun da yine geleneklere göre bir ejderha Yumurtasına sahip olması gerekiyor. Bu yüzden de Rhaenyra'nın sadece bir gün yaşayan kardeşi için ayırdığı yumurtayı çalmış. Ve bu da herkesten çok Rhaenyra'yı kızdırmış durumda. Daemon'la çatışmak için Otto Hightower'ın öne atıldığını gördük ve bu mantıklıydı aslında. Çünkü her şeyi bir satranç oyunu gibi düşünürsek hiçbir koşulda şahı öne sürüp tehlikeye atmamamız gerekir. Ama Otto'nun öne atılmasında onun kişisel olarak Daemon'dan nefret etmesinin de payı var tabi. Ve gerçekten de tüm bunlar Daemon'un umrunda bile değil. Çünkü kılıçlar çekilmiş ve herkes gerilmişken Caraxes'ın ortaya çıkışıyla ortamı gerdiği an çok sağlamdı. Ama sevgili yeğeninin Syrax'ın üzerinde gelişi çok daha etkileyiciydi ki Daemon'un da kaşlarını kaldırıp dikkat kesildiğini gördük. Daemon'un Rhaenyra'ya karşı çok farklı bir ilgisi var ve ona uzun uzun açıklama yapması, onu dinlemesi ve yumurtayı kucağına fırlatıp gitmesi çok ilginç sahnelerdi. Korkuyla, kazanmakla veya kaybetmekle ilgili bir şey değildi. Sadece iki yakın Targaryen'ın, hatta iki çılgın Targaryen'ın mantıklı anlaştıkları bir an gördük. Çünkü özellikle Daemon için Targaryenlar büyüktür herkes. Ama Daemon'un kardeşine saygısı yok tabii. Çünkü biraz sönük biri olduğunu biliyor.
I will speak of my brother as I wish. You will not.
Affedersiniz, dedikodu yaptım. <laughs> Corlys varisi olarak Daemon'u desteklemişti biliyorsunuz. Ve şimdi de kral yaklaşan tehlikelere karşı Corlys'i hiç dinlemiyorken Corlys bu korkunç vahşi insanlara karşı Daemon'la birlik olmak istiyor ve onunla birlikte Stepstones'da savaşa girecekleri ortada. Çünkü bu sırada kral yeni düğününe hazırlanıyor. Kral ve Alicent'ın evlenmesi konusunda da çok tatlı şeylerim yok, duygularım yok açıkçası. Lina ile görüştükten sonra, küçücük kızla görüştükten sonra tabii ki Alicent birden büyük gelmeye başladı gözüme ama tabii ki değil yine yani. Ya gelenek, örf ve adetlere girecek de değilim şu an. Can sıkıcı yani, canım sıkılıyor o sahneleri izlediğimde tabii ki. Yanlış çünkü, hoş değil. Bir de zaten mantıklı hane de orası değildi. Ama böyle işte kralımız hemen şey oldu yani, kız işte şeyi onarınca tav oldu hemen. Bir de tabii ilgi alaka hemen hoşuna gitti. Şöyle uzun uzun bir yas tuttuğun adamı görmedik zaten. Hani bahsediyor aralarda da anneni de çok sevmişler. Tamam, teşekkürler. <laughs> Sevmesen ne olurdu kim bilir. Kralı affetmiş değiliz zaten. Özellikle ben affetmedim açıkçası. Önceki bölümde kraliçeyi kurtarma şansını bir kenara itip doğacak bebeği kurtarmak adına kadını öldürmüştü biliyorsunuz. Ve o gün aldığı kararı tam olarak kızına açıklamış da değil. Ama Rhaenyra'nın bir noktada bunu öğreneceğini düşünüyorum. Geçen bölümü tekrar izledim. Üstad diyor ki İkisini birden kurtaramayız. Ya bebeği istiyorsan anneyi öldürmek zorundayız. Benim anladığım bu. Yani Viserys'in burada bir seçim yapma şansı vardı diye görüyorum ben bu yorumdan. Çünkü orada bir babanın zor bir seçim yapması gerekir diyor. Yani kraliçe her ihtimalde de ölecek olsaydı bu kadar zor, böyle imkansız bir seçim olmazdı. Ve bu kadınla da konuşulabilirdi. Ama öyle ilerlemedi süreç. Resmen kadının içinden çocuğu çıkarmak için ona sormadan kendi başlarına bir karar almış oldular. Ya ben o yüzden öyle yorumladım. Ama bunun aksini söyleyenlerin yorumlarını da çok okudum. Bakalım. Viserys kızıyla baba kız konuşmalarını arttırmaya çalışıp onunla her şeyi konuşmak istemiş olsa bile evleneceği kişinin Alicent olduğunu herkesle birlikte konseyde öğrenmesi korkunç bir şey tabii. Alicent zaten parmaklarını yoluyor stresten.
Yani o kızın da psikolojik sorunları var. Ama ondan da tam emin değilim yani. O da istiyor gibi çünkü. Yani bu çektiklerinin sonucu olarak kraliçe olmuş olacak. O da onun için bir mükafat gibi bir şey. Yani verdiği his ve duygu bana bu bölümde onu geçirmiş oldu. İşte böyleydi arkadaşlar. Bu bölümde de güzeldi. Konuştuk, eğlendik. Benim de yorumlarım bu kadardı. Şimdi sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda yine buluşalım. Benimle ters düştüğünüz, benim gibi düşünmediğiniz kısımları okumayı çok seviyorum özellikle. Onları da bir göz gezdiririm. Kahvemi içerim, yorumları okurum. O yüzden yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Çünkü unutuyorsunuz. Unutmayın ne olur. Abone olmadan gitmeyin şimdi, tamam mı?
Tamam.
Söz mü? O zaman ben de gidiyorum. Buraya kadardı.
Aa.
<laughs> Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Aa.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.